TRT Haber'le Cihan'la yeni böyle milletin ağzını yüzünü.
Bak yazı sözü de seviyoruz. Kemal Hoca.
Ve 4 hafta bitirdik. 2 puan kazandık. Son maçımızı kaybettik. 4 haftanın sonucunda her maçta istediğimiz oyunu oynamak, rakiplere karşı daha üstün oyun oynamak, bilhassa maçların ikinci yarısında bizim için güzel olandı. Ancak 4 maçın 3'ünde her maçta bir oyuncu kırmızı kart görerek 50 dakikaya yakın 10 kişi oynamak da bizim için çok sıkıntı oldu. Ve bu 10 kişi oynadığımız maçlarda da hepsinde skor olarak 1-0 gerideyiz. Her birinde hem gol atmak hem de savunma yapmak gibi bir zorunluluk ortaya çıktı. Bu da açıkçası bizi yıprattı. Oyuncularımı kutluyorum. Bu 3-10 kişi oynadıkları maçta da aynı coşkuyu, aynı arzuyu, aynı birlikteliği sergilediler. Sadece İstanbul Büyükşehir maçında bunun karşılığı olan golü atamadık. Puan kayıplarında eğer oyununuz iyiyse, istediğiniz oyunu oynuyorsanız ayağa kalkmak, skor elde etmek daha kolay. Buna da Samsunspor maçıyla başlayacağız. Samsunspor maçında kazanacak oyunu, arzuyu göstereceğimizi düşünüyorum. Samsun'da da başlamak istiyoruz bu kazanma serisine. Manisaspor takımının oyun anlayışı Makakula'nın gol atmasını engelleyecek tarzda. Daha önde kontra tip oyunculardan kurulu bir takım. Kayseri takımında gol kralı olduğu döneme bakarsanız atmış olduğu gollerde daha fazla yan ortadan gol attığını düşünüyorum.
Kaleye oynuyor.
Bizde de oyunumuz geliştikçe, onun da gol atacağı oyun oynandıkça ihtiyaç olacak. Ben bireysel olarak değerlendirmiyorum oyuncularımı, bir takım olarak değerlendiriyorum. Oyuncu seçimlerimi de rakibe göre, onlara oynayacağımız oyuna göre seçiyorum. Makakula'nın da bu ligde gol atacağını düşünüyorum. Bizim futbol takımı olarak öncelikli hedeflerimizden bir tanesi Manisaspor taraftarını sahaya çekebilmek var. Evet, kesinlikle. Onları heyecanlandırıp beklentisini arttırmak istiyoruz taraftarımızın. Ha, gelen sayı az dahi olsa Trabzonspor ve İstanbul Büyükşehir maçındaki takıma sahiplenmeleri beni çok mutlu etti.
Evet, ikinci yarıda öyle.
Çok güzeldi. Bizi de yüreklendiriyor onların tavırları. Ben alacağımız sonuçlarla bu sayının her hafta artacağını umuyorum. Nihai hedefte bir ilk 8 hedefimiz var. Bunu gerçekleştireceğimizi düşünüyorum ve lig sonu yaklaştıkça da o stadı doldurmayı hayal ediyorum. İstanbul Büyükşehir mağlubiyeti bizi bu yanılgıya düşürmesin. Biz yine çok iyi bir takımız.
Gerçekten ilk 4 haftalık performansa baktığınızda takım olarak iyi bir performans gösterdik.
Sadece olumsuz yönde olan 4 maçta 3 kırmızı kart görmemizdi. Bu bizi biraz yıprattı. Sonuçta 2 puan aldık. Ama dünü dünde bırakıp bugüne bakmak gerekir. Bildiğiniz gibi bu hafta da gerçekten zorlu bir deplasmana gidiyoruz Samsunspor'a. Bu hafta çok iyi çalışıp bu zorlu deplasmandan 3 puanla döneceğimize inanıyorum.
Geçen yıl oranla daha iyi pas yapan, daha çok neticeye gitmeye çalışan bir takım var. Trabzon gibi, Fenerbahçe gibi maçlarda, büyük takım maçlarında 10 kişi kaldık. 10 kişi kalmamıza rağmen sahada ezildiğimizi düşünmüyorum. Aksine yani bütün basında olsun ki biz kendi aramızda olalım. Konuştuğumuz şey sadece keyif aldığımızdı. Takımımızı yalnız bırakmazsak saha içinde 11 kişi tamamlarsak rahat bir galibiyet alacağımıza gerçekten yürekten inanıyorum. Allah'ın izniyle galibiyet için gidiyoruz yine her zamanki gibi.